Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. İyi akşamlar. Bir hafta kapanışında daha beraberiz. Ee, tabii yaprak kımıldamayan bir piyasa var. Bu, bu şekilde normal. Ee, videomun başlığı dolarımı ne zaman bozacağım, dolarımı ne zaman bozduracağımdır. Onunla ilgili bir e, video çekmeye karar verdim. Piyasa gün kapanışında ons altın bin sekiz yüz yetmiş dokuz dolar, gram altın dört yüz elli yedi T L, dolar yerinde sabit yedi elli altı, euro dokuz lira yirmi üç kuruş, euro dolar paritesi de bir yirmi iki, bir nokta yirmi ikiden seyretmekte. <clears throat> Arkadaşlar gözünüz aydın. Goldman Sachs, Goldman Sachs yatırım e, firması bugün bir beyanat yayınladı ve yüzde on yedilik faiz artışının yeterli olduğunu, bunun bir yıl boyunca bu şekilde devam edeceğini, bunun son faiz artırımı olduğunu söyledi. İnanmak lazım. Demek ki bu şekilde bir görüşme, böyle bu şekilde bir mütalaa olmuş olabilir. Yani önümüzdeki Ocak'ta falan belki belki çok düşük sıfır yirmi beş sıfır elli göstermelik bir faiz artırımı olabilir. Yani faiz buralarda böyle yüzde on yedi on sekiz gibi kalmış olacak ve bu konuda bütün yabancı e, yatırım firmalarının Türkiye'yi tebrik ettiğini, çok başarılı bulduklarını söyleyip Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal da tebrik ettiklerini söyledi. Yani bu durumda anlayabilirsiniz ki hani faiz artırımı buralarda bu şekilde seyredecek ve dolar bu şekilde tutulmaya çalışılacak. Yani <laughs> adamlar işi gücü bırakmışlar. Türkiye'deki faiz artırımıyla bu kadar yakından ilgileniyorlar. Kendi memleketlerindeki faiz artırımına önce bir baksınlar. Çünkü bu faiz artırımının memleketime çok büyük bir faydası yok. İşleri durma noktasına getirebilir faiz artırımları. Yatırımları tamamen bitirebilir. Şimdi burada dolar e, paritesini görüyorsunuz. Ichimoku bulutuna göre dört saatlikte oldukça bir aşağı doğru bir zaten satış sinyali vermiş ve o da zaten gerçekleşip gitmiş. Şu an satış aleminde gidiyor. yedi elli beşlerden kapatmış. Peki ben bu dolarımı nasıl, niye bozarım? Ne şekilde bozabilirim? Biliyorsunuz tablolardan geldi. sekiz elli altıdan insanlar dolar aldılar.
Neden zararına bozsunlar bunu? Mutlaka bekleyeceklerdir. Doları ancak şu şekilde insanlar bozar veya ben öyle bozabilirim belki. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Doları bırakacaklar, serbest bırakacaklar arkadaşlar. Dolar gideceği yere kadar gidecek. Ben zararımı buradan çıkaracağım. sekiz elli ise sekiz elli aldığım noktalara tekrar gelip ben bunu buradan veya sekiz altmış, sekiz yetmiş, dokuz lira bile olabilir. Ben bunu buradan çıkacağım o zaman. Faizleri de yüzde yirmi yapacaklar. E ben paramı korumak için faize götürüp orada koyacağım. Buradan da zarar etmeden. O zaman herkes herhalde bozar ama doları serbest bırak. Yani insanlar şimdi doları buradan aldılar. E buradan geldi te aşağılara iki lira, bir lira, bir buçuk lira zarardılar. Kimisi yirmi milyar, kimisi otuz, kimi elli, yüz. E bunu nasıl düşükten milletin kucağına satıp da buradan zarar etmesini bekleyip sonra faize girmesini bekleyebilirsiniz? Bekleyebilirler. Böyle bir şey yok. Doları serbest bırak. Dolar çıkacağı yere kadar çıksın. İnsanlar zararlarını çıkarsın. Dolar değerlenecekse değerlensin. Sonra insanlar dolarlarını bozsun. Yüksek de bir faiz ortamı varsa tamam olsun. Yüzde isterse yirmiye çıkarsın. Oradan çıkıp tekrar şeye koysunlar faiz. Bu şekilde düşünüyorum. Yoksa normal şartlarda tutup da yani insanlar buradan zararına doları, ben şahsen doları zarardan e, bozup da e, tekrar faize koyma gibi düşüncem olamaz. Bu şekilde düşünüyorum. Rahat bırakın, serbest bırakın. İnsanlar mesela paralarını korumaya çalışıyorlar. Bırak korusunlar ya. Aldıkları üç kuruş beş kuruş bir para veya ellerinde birikmiş on bin, yirmi bin, elli bin lira bir para. Bunu da parayı parasını korumak için, yükselen zamlara karşı parasının değerini korumak için dolara koymuş. E sen tam koyduğu anda bunu doları faizi ortaya çıkarıp, ki çok uzun yıllardır karşı çıkılan bir faiz var biliyorsunuz. Bu sözlere bakarak dolara koydu. E dolarda da şimdi düşüş yaptı. Diyorsunuz ki doları bozup çıksınlar oradan. E kolay kolay oradan kimse dolarını bozup çıkacağını zannetmiyorum. Yatırım tavsiyesi değil tabii, benim kendi öngörüm. Ben ancak bu şekilde bozabilirim dolarımı. Doları serbest bırakacaksın. Rahat bırakacaksın. Dolar kendi gideceği gerçek değerini bulacak. Yani dolarizasyon olursa da olacak. Buradan çıkacak. sekiz, dokuz, on lira her neyse. Onu bulduktan sonra, karını ettikten sonra insanlar veya zararlarını karşıladıktan sonra veya paralarının gerçek değerini bulduktan sonra çıkıp faiz de madem öyle enflasyon üzerinde üç rakam beş rakam yüksek bir miktara koyup ondan sonra insanlar gidip mevduat faizine koyacaklar bunu gibi düşünüyorum ben yani şahsen. Yatırım tavsiyesi tabii ki değil. Başka türlü bozulacak bir durum, bir vaziyet yok dolarda gibi gözüküyor. Aynı yatağın e, yatay piyasada e, olay devam ediyor. Ortalamalar birbirinin e, kesmiş, yani düşüş olduğunu gör, görmemek için kör olmak gerekiyor. Ama yedi ellide altına da gitmedi. yedi elli altılarda falan duruyor ve bu seneyi bu şekilde kapatacakmış gibi gözüküyor dolar.
Dolar şu an seyri böyle ve e, bu, bu şekilde giderse yani dolar bir iki ay, belki üç ay, belki Ocak, Şubat bu şekilde gidebilir ama Ocak, Şubat'tan sonrası e, felaket olabilir. Yani eğer faiz artırımı olmazsa, bu Goldman Sachs'ın dedik, dediği gibi olursa bu son faiz artırımıydı diyor. E, yani dolar tekrardan çıkışına bence başlayabilir diye düşünüyorum. Ons altın. Ons altın çıkış eğilimini devam ettirmekte. Göstergeler fena değil aslında. Yukarı doğru çıkışı net bir şekilde desteklemekte. bin sekiz yüz elli direncinin üstünde kendisine yer bulmuş gidiyor. Geçen gün gösterdiğim başka bir grafikte bin dokuz yüzlü seviyelerin, bin dokuz yüz dört, bin dokuz yüz yedi gibi seviyelerin önemli olduğunu, buraların geçildiği zaman artık iki binlere doğru gidebileceğini ben söylüyorum. Bu noktada da imzalanmayan bir, e, yatırım şey teşvik paketi vardı dokuz yüz milyar dolarlık. Artık o iş Ocak Şubat'a kaldı. Biden daha da yüksek bir teşvik getireceğini söylüyor. üç dört, üç dört trilyon dolar kadar. Onlar buraya yansıyacaktır. Ve bir, bir iki ay geçtikten sonra ons altını daha yukarıda görebileceğimizi ben tahmin ediyorum. Özellikle parasal genişlemeler çok fazla var. Ekonomiyi kurtarmak adını altında, işletmeleri kurtarmak adı altında, piyasayı canlandırmak adı altında çok fazla para basılıyor ve basılacak. E, para çok, kıymetli maden azsa e, kıymetli maden daha çok değerlenir. Bu şekilde buna da bakarak ons altının bu yükseliş trendinden devam edip belirli bir seviyeye, bin dokuz yüz iki binli seviyelere geleceğini düşünüyorum. Şu sopayı şuraya diktik, buralara geleceğini ilk etapta görebiliyorum. bin dokuz yüz otuz bu seviyelere doğru geleceğini görüyorum. Euro, Euro'ya bakmadan gram altına da bakalım. Gram altın yerinde e, devam ediyor. Bu sessizlik hayra alamet çok fazla değil. Yani bu bir yerde artık çatırdayacak. Yani şu Fibo'nun alt alandan çıkmaya başladığı zaman şuralara çıkarsa eğer, yani bir şöyle dört yüz altmış altı, dört yüz yetmiş, hatta şu dört yüz seksen, dört yüz yetmiş sekiz ilk hedef dört yüz seksenlerde barınmaya başlayınca ben bunun e, gelecek e, yılın yatırım tavsiyesi olmadan Ocak, Şubat, en geç Mart ayında beş yüz rakamları bulacağını, beş yüz rakamları geçeceğini tahmin ediyorum. Bu kadar sessizlik ve yatağanlık e, çok hayra alamet değil. Yani bir çıkış için bir fırsat kollayan, bir e, dikine bir e, çıkma e, heyecan içerisinde olan bir gram altın görüyorum. Gram altın bundan beş altı ay önce üç yüz kırk liraydı, üç yüz otuz liraydı, üç yüz kırk liraydı. Ona göre hesap edin. Tabii beş yüzleri falan buldu. Yani geçecektir. beş yüz rakamları geçecektir. Öyle hissiyatım o şekilde. Ons altın. Tabii dolar biraz onu engelliyor. Onu söylemeden geçemeyeceğim ama dolar çünkü sabit bir şekilde tutulma şu an politik olarak o şekilde politika faiziyle beraber e, o şekilde bir durum oluştu. Euro'ya neden bakmıyorsunuz deyince, yani Euro'ya bakmak istiyorum ama Euro'da bir e, hareket yok. Euro'da yatağın bir seviye var ve bu yatay paralelin de bir miktar altına doğru bir kayma söz konusu. Yani bu dokuz iki, dokuz lira, dokuz lira, e, yirmi kuruşla dokuz buçuk lira arasında gezip dolanan bir şey. Aslında indikatörlere baktığınız zaman yukarı çıkışı istekli olduğunu görü-, görüyoruz. Önümüzdeki haftadan itibaren Euro'yu bir miktar yukarı çıkışlı görmemiz mümkün. Ancak süper trende baktığımız zaman halen inişte, dört saatlikte inişte olduğu gözüküyor. Bir günlüğe baktığımız zaman arkadaşlar, bir günlüğe baktığımız zaman ee, özellikle bu Stoch indikatörünün artık alıma doğru geçme isteği içinde olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ancak günlükte de spor, e, süper trendin yine e, satış e, trendi içerisinde olduğunu görebilmekteyiz. E, bu da tabii ki faizden etkilenen bir e, para birimi. Sonuçta dolara yatırım yapanlar olduğu gibi euroyu da elinde alıp bekletenler var. Dolar nasıl aşağı bir, bir miktar çekildiyse euro da bir miktar çekildi. Ancak Stoch indikatörü güzel bir ışık yakmışa benziyor. Yani şunun tam tersi gibi düşünün. Şunun tam tersi gibi düşünün. Buradan bir çıkış yakın bir zamanda başlatacak, başlayabilir gibi görebiliriz. En son gümüşe de hemen bir bakalım hızlıca. Vaktinizi çalmayalım. Gümüş ons, gümüş ons çıkış trendinde devam ediyor arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Hiçbir problemi yok. Trendin içerisinde yukarı doğru ivmesini dört saatlikte devam ettiriyor. Ortalamalara baktığımız zaman dokuz günlük ortalamada yirmi günlük ortalamayı kesmeye doğru gidiyor. Bu fena bir şey değil. Gümüşü çıkabileceğini, çıkış trendinde olduğunu bunu görebiliyoruz.
Günlükte baktığımızda daha net bu çıkışı görebiliriz. Yani bunu bütün insanlar bunun şu trend çizgilerini çektiğimiz zaman yukarı doğru çıkış eğiliminde olduğunu, çıkışa hazırlandığını görebiliriz. Şu çizginin üstünde kapattığımız zaman gidebileceğimiz yerler çok çok yüksek. Yani ben bunu yirmi dokuz dolarlara, otuz dolarlara kadar çıkabileceğini öngörüyorum. Bir yatırım tavsiyesi olmadan trend yukarıdır. Sonra gram gümüşü de şöyle bakalım bir. Gram gümüşte arkadaşlar yani böyle bir takozun içerisinde aslında bulunuyor diyebiliriz. Üçgene doğru da gidiyor. Gerçi de daha çok bir takoz gibi. Bu takozun dışına bir miktar çıkmış, aşağı doğru bir iniş sergilemiş. Faiz kararları bunları da etkiledi en nihayetinde. E, dolayısıyla borsaya girişler çıkışlar da etkiliyor. E, gümüş onsun yükselmesine paralel olarak bunun da yükselebileceğini tahmin ediyorum. Tabii ki indikatörlerden biraz daha destek alması gerekmekte. Ortalamalara baktığımız zaman e, bu elli günlük ortalamanın elli günlük ortalamanın arkadaşlar yüz günlük ortalamanın üstünde olduğu gözüküyor. dokuz günlük ortalamanın ama e, yirmi, elli günlük ortalamanın altına doğru inme gayretlerini görüyoruz. Bu ortalamalar bir yumak halinde böyle gözükmekte. Bu ortalamaların üstünde mumların seyretmesi çok daha iyi olacak. O zaman daha e, güzel bir fikirler verebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Dolarımızı ancak dolarımı ancak bu şekilde bozdurabileceğimi söyledim. Mantıklı olan da odur. İnsanlar ellerindeki doları bozdurmak istemiyor, istemiyorlar. Zarardalar büyük bir çoğunluğu. Veya büyük bir çoğunluğu da zaten hani bu endişe içerisinde parasını koruma derdinde yılların getirdiği bir alışkanlık. İşte doların Türk lirasına karşı değerli oluşu, Türk lirasının zayıf oluşu, kırılgan olabilişi. Şu anki söylemlerin bitebileceğini dolayısıyla ellerinde tutuyorlar. Dolarizasyona izin verip doları nereye kadar artık çıkabilirse çıkıp ondan sonra insanları bozmalarını teşvik edip faizi de yukarıda tutup ve onu da hiç e, azaltmayıp, bir de öyle bir şey yapılıyor. Çünkü faizi de indirdiğin zaman tekrar dolara insanlar gidip çullanıyor. Bari kendi paramız e, kendi mevduat faizinde dursun diyerekten bu doların baskılanmasıyla bence bu insanların dolardan çıkmadığını ben düşünüyorum. Bırak dolar doyacağı kadar doysun, insanlar da paralarını oradan bozup çıksınlar, zararlarını çıkarsınlar, kar edecekse etsinler, ondan sonra mevduata gidip mevduata paralarını koysunlar. Hepinize iyi hafta sonları. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.